Yeni maç arayışına giriyorum şimdi. Evet, burada almak istediğin hero'yu seçiyorsun. Ben yerelde birinciyim. Aydın'da beşinciyim gördüğünüz üzere. Bu da kazandığım oranla ilgili bir güç olarak geçebiliyor. Burada oyuncuların son oyunlarda ne aldığını, hangi karakterleri oynadığını gösteriyor. İlk bu oyun arkadaşlar 4-5 kişi Vedat, Burak, Bedirhan, ben ve Umut, hatta bir de Kerem vardı. Bunlarla başlamıştık. Davet ettiler falan, başladık böyle oyuna. Sonra bu oyunu oynadıktan sonra başka bir işe başladığımda, yeni bir iş yerine gittiğimde patronum lan ne oynuyorsunuz bu kadar çok oyun, ne kadar seviyorsunuz şu oyunu falan derken biz de bir oyunu ona indirdik. Oyunu indirdikten sonra kasada dururdu kendisi. Sonra müşterinin biri kasaya hesap ödemeye geldiğinde arkadaşlarından ya bir dakika şurada kule yıkıyorum falan filan diye <laughs> zerdüşte bulunduğuna şahit oldum. Yani o yüzden bağımlılığı yüksek bir oyundu. Son zamanlarda çok oynamıyorum. Yani çünkü oyunun öyle bir noktası geliyor ki bazen hayatını ele geçiriyor. Şimdilik öyle ara ara oynuyorum. İşimi, arkadaşlarıma, kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. Arada dergi okuyorum. Okul okuyan arkadaşlar varsa kesinlikle önermiyorum hiçbir oyunu.
Karşı ekip de böyle iki savaşçı aldı bu arada. İkisi de şu an en iyi savaşçı oyundaki. Oyunda bazen dengeler değişebiliyor. Bazen atıyorum bir ayda bir işte mesela bu ay Badang veya Javet, Badang bunları yükseltebiliyor. Mesela ilk çıkan hero her zaman çok güçlü olarak çıkar. Çünkü hemen almalarını istedikleri için oyun için. Oyun etkisi yüksek olur. Bizim takım da fena değil ya. Bizim takım da iyi. Tank yerine işte ikisinden biri tank çıkacak. Suikast çıkmadılar. Destek çıktılar. Bence büyü yerine normalde destek çıkarlar. Bu sefer suikast yerine çıkmışlar. Enteresan. Dediğim gibi çok amatör video çekiyorum. İnanılmaz amatör. Çünkü dediğim gibi ben daha önce bir video çekme işine hiç girmedim. Çektiklerimde zaten öyle normal kamera karşısında olan, karşında muhatap olacağım birileri olduğu bir videodur. Burada internette kötü olduğu için ön tarafa geçeyim. Evet. Şu aldığı şampiyonluk aslında haftada bir turnuva oluyor. Orada şampiyon oluyor. Ben de daha önce çok oldum. Hatta size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Ben Türkiye ikincisi oldum bu karakterde. Dediğim gibi çok oynuyordum. 7/24 oynuyordum diyebilirim. Bu şekilde tekrar söyleyeyim. Pasifimi dolduruyorum. Pasifi doldurunca mesela göstereceğim şimdi. Şöyle kırmızı bir şey. Aurora mid diyor. Kendisi mid'de ama. Dur, geri çekilivereyim. İşte minyonlarımı kesti, şimdi kasamayacağım. Gördüğünüz hemen değdiği minyon veya karakteri donduruyor. Benim pasifim bu. Bunu doldurunca çok daha güçlü vurabiliyorsun.
Geri zekalı Karina. Aptal Karina ya. Salak oğlu salak. Lan adam tekte amına kodum salağa. Aptal herif ya. Mid diyor. Mid'deki amına kodumunun minyonlarımı kesip kasmama engel oluyor geri zekalı herif ya. Sen ondan kurtulabilir misin aptal? Aptal oğlu aptal. Aynen öyle. Ya geri çekil amına koyayım ya.
Bak bak orospu çocuklarına bak ya. Tank gibi ananı sikeyim seni ben. Sizin ananızı sikeyim ben ya. Orospu çocukları ya. Amına kodum cahilleri. Tank senin ananı sikeyim, onu başta yapacaksın. Orospu çocuğu, onu başta yapacaksın. Geri çekil, amına kodum çıkardı. Geri çekil ya oğlum, niye hemen giriyorsunuz ya? Ne yarak var hemen giriyorsunuz ya? Amına kodum kilcileri. Şurada kule almaya gelmiyorsunuz salak oğlu salaklar.
Ya geri çekil tank. Amına kodum tankı. Ne yarram yiyeceksin sen oradan?
Abi hepsini alırsın. Hepsini alırsın. Helal tank. Abi Lord çok sıkıntı. Evet arkadaşlar, maçın da sonuna geldik. Bu da galibiyetle bitti. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bu aralar video için oynadığım için biraz sanki özgür oynamamışım gibime geliyor. Yine beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler.